Selamünaleyküm, hayırlı günler. Bugün yirmi yedi Nisan iki bin yirmi bir. Biz gene de evlerimizin açılışını devam ettiriyoruz. İşte bu evde e, Dusot Bütünsel Nefes Akademisi tarafından Nimet Gürbüz, Seycan Aslan ve Fatma Saydam evi. altmış dördüncü evimizde e, burada bu aileye e, teslim ediyoruz. İşte e, gördüğünüz gibi e, evler boyanmadı çünkü e, daha birazcık kuruması gerekiyor. Ondan dolayı biz e, bu eve bu aileler taşındı inşallah e, bunları teslim ediyoruz. Selamünaleyküm. Kim yaşayım sağ olun.
Alaykum assalom.
İşte bu da bir evimiz inşa oldu. Xo'sh, aka, mana shu uyni turk qavmlari tarafdan nima bo'ldi? E, bino bo'ldi. O'sha uchun e, sizlar mana xaymadan adaqal e, shu yerga ko'chib kelmangizga sabab bo'ldilar. Siz qayerdan kelgansiz o'zingiz?
Assalomu alaykum ota. Bizlar Jawzjondan kelganmiz.
Xo'sh.
Qo'rg'ondan bo'lamiz.
Xo'sh.
Buni tuzatgan nimalarga ko'pdan ko'p tashakkur qilamiz. Bizlar xaymani ostiga bu issiqqa, changga o'tirgan edik.
Mhm.
Bizlarni keltirib mana shu yerga sarpano qildi, mana shunday uy tuzatib berdi. Bularga dunyo oxiratga hammasiga tashakkurlik, Allohdan ajr tilaymiz.
Sog' bo'ling.
Alloh ajr bersin. Bizlar ko'p mamnun qildi. Mana shunday bir salqin yerga ustimizni yopdi. Shunday bir yerga keltirib ular qo'ydi. Ulardan ham tashakkur, tuzatganlardan ham ko'pdan ko'p tashakkur qilamiz.
Sog' bo'ling, biz ham tashakkur.
Alloh rozi bo'lsin.
Bu ailede işte e, hanımıyla beraber burada hayatlarını sürdürecekler inşallah. Biz de e, tüm emeği geçenlerden e, ve bu evi inşa edenlerden çok çok teşekkür ediyoruz.